Şimdi gelelim, Deniz Yavuzyılmaz çok enteresan bir konuya dikkat çekti. Aydınlatmada kara delik büyüdü. Zaten hakikaten ne yaman çelişkilerden geçiyoruz bugünlerde, öyle değil mi? Bu da onlardan bir tanesi, aydınlatmadan kara delik çıkması başlı başına zaten tezatı anlatıyor içinde yaşadığımız. Peki Ece, nasıl oldu bu iş? Anlatayım size. Bildiğimiz kadarıyla dünya haritasındaki yerimiz değişmedi, değil mi? Biz kutuplara taşınmadık. Ama kutuplara taşınmışçasına, bu kadar az ışık, gün ışığı alıyormuşçasına 2021-2023 yılları arasında cadde ve sokak aydınlatmasına ayrılan tutar %675 artmış durumda. İnsan dönüyor, şöyle bir haritaya bakma ihtiyacı duyuyor. Ne oldu yahu, kutuplara mı taşındık diyesi geliyor %675 artışı görünce. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Deniz Yavuzyılmaz anlattı.
2021 yılında 3 milyar 849 milyon lira ve 2022 yılına gelindiğinde genel aydınlatması ödeme tutarı 17 milyar 48 milyon lira.
Ne oldu da cadde ve sokak aydınlatması için 2021 ve 2023 yılları arasında ödenen tutar %675 arttı diye sordu CHP'li Deniz Yavuzyılmaz.
Türkiye'nin dünya haritasında yeri mi değişti acaba? Kutuplara falan mı taşındık? Yani Türkiye'nin gün ışığını alma miktarı mı değişti? Nedir? Bilimsel olarak bunun açıklamasını sizden bekliyorum. Bilimsel bir açıklaması varsa.
Önce cadde sokak aydınlatması için yıllara göre yapılan harcamaları tek tek ortaya koydu.
Şimdi 2018 yılında yapılan genel aydınlatma ödemesi tutarı 1 milyar 644 milyon lira. 2019 yılında 2 milyar 77 milyon lira. 2020 yılında 2 milyar 462 milyon lira.
Sonra da 2022 ve 2023 yılları arasındaki olağanüstü artışa dikkat çekti. CHP'li Deniz Yavuzyılmaz, 2021 yılında 3,8 milyar lira olan genel aydınlatma giderinin 2022'de 17 milyar liraya fırladığını, 2023'te ise 29,8 milyar liraya dayandığını söyledi. Ortada devasa bir vurgun var. Bu artışı bilimsel olarak açıklamak mümkün değil. Bunun adı hazineyi soymaktır dedi.
Genel aydınlatma ödemesi Enerji Bakanlığı bütçesinden TEDAŞ'a aktarılıyor. TEDAŞ özel elektrik dağıtım şirketlerine bunu dağıtıyor. 2021 ve 22 yılları arasında genel aydınlatma ödemesi artış oranı %343. Bunun sebebi nedir?